Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm değerli izleyenler. Gündem özel programıyla bu akşam karşınızdayız. Gündemimizde özel önemli konular var. Her ne kadar son günlerde Amerikan seçimleri Türkiye'de gündemi işgal etmiş olsa da biz yine kendi iş gündemimizde kalıyoruz. Özellikle de İzmir depremini ve koronavirüs sürecini konuşacağız. İzmir depreminin psikolojik olarak yansımalarını değerlendireceğiz. Önemli, değerli konuklarım olacak. Ee, Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Sayın Nevzat Tarhan Hocam, Profesör Doktor Nevzat Tarhan Hocam'la İzmir depreminin psikolojik yansımalarını değerlendireceğiz. Nevzat Hocam e, yayınımızda. Nevzat Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar e, rehber diyenlere Olcay Bey.
Sağ olun hocam. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun hocam. Şimdi malumunuz geçtiğimiz hafta İzmir'de hepimizi üzen bir deprem yaşandı. yüz on dört vatandaşımız hayatını kaybetti. Ee, yaralılar var, yıkılan binalar var. Elbette ki bu süreç hocam bir travma da oluşturdu muhakkak. Yetişkinlerde oluşturduğu gibi çocuklarda da, özellikle de çocuklarda oluşturdu malumunuz. E, konuyla ilgili sizin de değerlendirmeleriniz olmuştu, takip ettik biz. E, istedik ki bu akşam o çocukların yaşandığı travmayı konuşalım ve bu çocuklar bu travmayı atlatmak için neler yapmalı? Bizler en azından o çocuklara nasıl bir katkı sunabiliriz? Buradan başlayalım dilerseniz hocam.
Tabii e, şimdi e, bu deprem bir travmatik yaşantı, şok yaşantı. Bu bir çocuk için olduğu gibi işte anne baba herkese, herkesi etkiledi, hepimizi etkiledi. Aslında depreme ve psikolojik olarak hazır toplumuz, hazır olmamız gerekiyor. Fakat ona rağmen e, bu deprem sanki e, on yedi Ağustos depremi gibi, sanki hiç beklenmeyen bir deprem gibi karşılandı toplumda. Yani demek ki aslında depremi unutuyor, unutmuşuz. Bu, bu boyutu var. Çünkü deprem e, kuşağında yaşayan kişiler özellikle deprem konusunu e, hayatlarında ön planda tutmasınlar. Ama e, bir nevi bir e, bununla ilgili işte Japonlar bunu çok güzel eğitimini alıyorlar, yapıyorlar. E, zihinlerin bir köşesinde depreme hazırlık olacak tarzında. Nasıl bir evde hırsıza karşı hazırlık yaparsın, kapıları kapatırsın, hırsız gelmesin diye kapını açık yatmazsın. Bunun gibi deprem içinde hazırlıklı, zihinsel olarak bir hazırlık gerekiyordu. Bu hazırlıkta olmayanlar daha çok korktular, daha çok panik yaşadılar. Onu söyleyeyim. Hazırlıklı olanlar daha soğukkanlı e, geçirdiler bu dönemi. Yani bütün bunlar aslında yani deprem konusunda e, bizim e, çok e, eğitimli e, olmadığımızı gösteriyor. Çünkü bu deprem bir travma olduğuna göre travmalarda e, kişi e, zihin e, kriz yönetimi yapması gerekiyor.
Evet.
Travma olduğu zaman eğer o krizle ilgili bir ön, e, hazırlığı varsa o e, krizi daha kolay yönetir. Ama hiç hazırlığı yoksa, mesela yangın olacağı zaman ne yapacağını hiç bilmiyorsa yani o anda şaşırır, e, yanlış hareketler yapar. Bunun gibi bu, bu e, buradan bu e, çıkarılacak sonuçlardan en önemlisi de birisi bu. Yani bir de bir korku yaşamamız doğal, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Korku insani bir duygu. Yani korkmamak anormaldir böyle durumlarda. Korkunun yaşanması, korku yaşanması doğal ama panik, paniğe dönüşmemesi gerekiyor bu korkunun. İşte paniğe dönüşmemesi için de biraz önce söylediğim gibi bununla ilgili zihinsel bir hazırlık gerekiyordu. Çocuklar böyle durumlarda ne yaparlar? Çocuklar genellikle yan gözle anne babalarına bakarlar. Onlar ne yapıyorlar? E, onlar soğukkanlıysa o çocuklar da soğukkanlı olur. Hatta ilginç bir örnek şey yaptım ben. E, bir baba dört buçuk altı buçuk yaşında iki tane çocuğu var. dört buçuk yaşındaki kız çocuğu babasını panikte görünce baba demiş, okulda bize öğrettiler demiş. Biz e, böyle durumlarda panik yapmayıp şu köşeye saklanalım demiş babasına çocuk dört buçuk yaşında. Yani bak eğitimli olduğu zaman çocuk bununla ilgili daha e, e, soğukkanlı tepki verebilmiş. Bu aslında e, öğretilebilirliğin çok güzel bir e, işareti bunu. E, bunun e, yapılabilmesi, mesela depremde kaçarken biz birinci kata aşağı doğru kaçıyoruz. İşte, e, Yalova depremi olduğu zaman orada yaşayan e, Japonları anlattılar. Üst kata doğru kaçmışlar. Çünkü orası daha güvenli.
Evet.
Yani bu, bu nedenle e, ne, ne yapacağımızı bilebilmemiz, yani bunu hep söyleniyor söyleniyor ama kimse önemse yapmıyor. Kimse deprem çantası hazırlamıyor. Yani bütün bunlar korkuyu daha da artırıyor. Halbuki ben hep gerekli hazırlığımı yaptım ama e, hayatıma, rutinime devam edeceğim diyebilmek gerekiyor.
Yani maddi olarak evet, yani maddi olarak eğer fiziki olarak depreme e, hazırlık yapıyorsak muhakkak buna paralel psikolojik olarak da hazırlıklı olmuş oluyoruz otomatikman.
Evet. Tabii. Yaparken kişi ya be deprem olsa ya bu burada bulunuyorsun mesela.
Hı hı.
Şu anda yakında deprem olmuş. Tekrar burada olma ihtimali de var. Deprem olsa ne yaparım diye düşünürsün. Daha sonra bunu uzatmazsın. Ee, şeye e, Ne yaparsın? E, oradaki normal işine devam edersin. Bunu yaparsan o deprem korkusu e, kabul edilebilir sınırlarda, makul sınırlarda kalır. Ama makul olmayan deprem korkusu nedir? Bir de bazı depremler oluyor, kendisi üçüncü kattan atıyor. Depremde tek yaralanan o oluyor. Mesela bunu geçmişte gördük böyle hafif depremlerde.
Hı.
Yani o panik duygusu. Hatta ben e, Erzin, seksen üç yılında Erzincan'daydım. Erzincan depremi olmuştu o zaman. Erzincan'da da deprem konusu çok duyarlılar. doksan ikide e, daha evet.
Evet.
çok biliyorsun büyük bir deprem olmuştu.
Evet.
seksen üç depreminde e, bir gün e, depremden birkaç gün önce bir hasta gelmişti. E, depresyon, intihar düşünceleri olan bir hasta. Tedaviye başlamıştık. Depremden sonra geldiler. Ne yaptı bizim hastamız dedim. Bütün aile güldü ya, evden ilk kaçan o oldu dediler. Yani şimdi intihar girişimi düşünen bir kimse evden ilk kaçan o oluyor. Bunun nasıl, neden oldu diye bunun açıklamasını daha sonradan düşündüğümde aslında o kişi e, şey e, depremden kork e, ölmek istemediğinden değil. Artık orada otomatik refleksle hareket ediyor.
Hı. Evet.
Mahkeme birinci planda kalıyor. E, dürtüsel hareket ediyor. Yani e, bu nedenle insan bir ilginç varlıktır tabii.
Evet. Şimdi hocam tabii depremde siz de izlemişsinizdir. Yani günlerce konuşuldu. İşte altmış beşinci saatte e, çıkarılan çocuklar oldu. doksan birinci saatte en son malumunuz ayda bebek çıkarıldı. üç yaşında bir çocuk çıkarıldı enkazdan. Muhakkak bunlar e, travmatik bir hal yaşayacaklar. Yani bu hal ne kadar zaman alır, ne kadar sürer ve bu çocuklara nasıl yardımcı olmamız gerekir? Özellikle de anne babasını depremde kaybetmiş çocuklara yönelik yakınlarının yaklaşımı nasıl olmalı?
Şimdi o çocukların e, göçük altından çıkarılırken e, hallerine baktığın zaman hiç korku yok gözlerinde. Dikkat ettiniz.
Hı hı.
Hiç öyle bir e, elini uzatıyor serum takmasına. Normal şartlarda o çocuğun e, serum takmak istesen e, hastaneyi birbirine katıyor çocuk, kliniği. Yani öyle çocuklar, o yaştaki çocuklar. E, bu neden böyle? Bu aslında beynimizin geliştirdiği bir savunma mekanizması var. Böyle şok yaşantılarda e, e, beyin aşırı stres hormonu salgılıyor. Kortizol salgılıyor. Kortizolla birlikte e, endorfin diye bir e, iç morfin salgılanıyor vücut. İç, iç morfinin özelliği de şudur. Biri ağrı kesicidir, bir, birisi de kişiyi duyarsızlaştırır böyle. Rahat, rahatlatır, gevşetir, duyarsızlaştırır. Ve o endorfinin etkisiyle kişi, mesela kolu kırılan bir kimse hemen kolunu hareketsiz hale getirir. Oynatmaz, bir savunma mekanizmasıdır bu. Burada da beynimizin bir savunma mekanizması böyle şok yaşantı, stres, ani açıklanamayan durumlarda beyin kendisini kapatıyor uyaranlara, yeni uyaranlara.
Hı hı.
Kapatıyor. Hiçbir şeyden e, korkmuyor, duymuyor, etkilenmiyor ve vücut hemen o anda stres hormonlarıyla kişiyi koruyor aslında. Bu savaşlarda da vardır. Savaşta silah altında boş boş bakan dolaşanlar vardır. Onun verdiği şokla o kişi artık bir ana buna e, bilimsel terminolojide kognitif disonans deniyor. Yani kognitif duyarsızlaşmak, e, küntleşme deniyor. Zihinsel küntleşme deniyor. Zihinsel bir küntleşme yaşıyor. O zihinsel küntleşme esnasında bir şey duymuyor ve çocuk onun için oradaki üç günü rahat geçirmiş. Şimdi asıl çıktıktan sonra o e, ta, e, fotoğrafları gördükten sonra, o çıkarılma tablolarını gördükten sonra ondan sonra travmalar başlar. İkinci, üçüncü travmalar. Onun için bu çocuğa böyle durumlarda muhakkak o ilk andaki travmayı farkında değildi o çocuk.
Hı hı.
Ama ikinci, üçüncüsünün gerçek hayatta farkına varacak. Muhakkak ona e, yani yalnız olmadığını hissettirecek bir ortam gerekiyor. Annesi babası sağ değilse böyle durumlarda yakınları e, onunla güven ilişkisi kurduğu kişilerin yalnız bırakmaması gerekir. Onu e, o, onunla bir e, özel çeşitli e, travmasını, bir kayıp yaşandı, yaşıyor bu kişi. Yani her travma bir kayıptır. Bir psikolojik olarak bazı yetilerini, bazı ya da e, güvendiği e, kişileri hayattan kaybediyor. Bu kayıp durumunda kişi yas yaşayacaktır. Bir yas vardır.
Evet.
Yas yaşarken de kişi o yas e, yasa çözülmemiş yas, yas halinde kalırsa onun için hep travma olur. Ama çözülmüş yasa dönüştürmek lazım. Onun için mantıksal bir açıklamalarla işte böyle durumlarda kişinin gücünün yettiği şey var, yetmediği şey var, kontrol edebileceği şey var, edemeyeceği şey var. Yani bun, bunlarda kişi sağlam inancı olan kişiler böyle durumlarda şanslı oluyorlar. Yani her şeyi bilen, her şeyi kontrol eden bir güç var deyip güveniyor ve rahatlıyorlar.
Evet.
Şuna benziyor. Otobüste giderken sen kaptana güvenirsen ya da uçakta giderken rahat rahat uyursun. Kaptana güvenmiyorsan ya uyuduysa ya alkollüyse ya şöyle böyle derse müthiş bunalırsın koltuğunda, rahat edemezsin. Yani işte hayatta da öyle insan. Hayat olayları, musibetlere karşı bir yani kendi aciz, zayıf, fakr halini fark edip yani her şeyi bilen, her şeyi kontrol eden yüksek bir güç var. Yani ben bu dünyada tesadüfen gelmedim. Yani hiçbir şey tesadüf değil. Yani bir imtihandan geçiyoruz. Duygusunda olan bir kimse bir yaratıcıya, yüksek bir güce inandığı için, değer verdiği için rahatlar. Bu bütün dinlerde vardır bu duygu.
Evet.
O, onun teselli olmazsa, teselli olmazsa o kişi aklını kaybeder bir kimse. Onun için ben böyle Tanrı tanımaz kişilerin nasıl yaşayabildiklerini şaşıyorum.
Yani bir mikrop karşısında müthiş paniğe kapılırlar. İşte bir virüs alt üst etti her şeyi, yerden gelebilir diye. Yani e, e, hatta bu, bizdeki bir e, felsefe hocamız vardı İbrahim Bey. O Amerika'daki bir meslektaşıyla konuşmuş bu pandemiden sonra. Demiş ki ya bütün huzurum kaçtı demiş. Yani ölümü hatırlıyorum, hastalık olacak diye korkuyorum diye felsefe profesörü. Yani bütün ezberim bozuldu diye ne yapacağım diye böyle onunla paylaşmış. Yani aslında şu anda bütün dünyada düşünen kişileri düşündürtüyor bu.
Hı hı.
Yani bunun sonucunda bir e, psikolojik olgunlaşma, manevi olgunlaşma, sosyal olgunlaşmaya gebe hale gelecek insanlık diye düşünüyorum.
Evet.
Bu için ayrı bir...
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi hocam şöyle bir şey de var. Hep okullarda şu yapılır. Yani e, işte yangın tatbikatı yapılır, deprem tatbikatı yapılır. E, çocuklara deprem anında, yangın anında yapması gerekenler anlatılır. O anlamda çocuklara eğitilir. E, bir de okullarda sizce artık bu süreçten sonra hani biz bir deprem ülkesiyiz, sık sık deprem yaşıyoruz. Farklı şehirlerde, farklı bölgelerde e, hiç kimsenin ummadığı anlarda depremleri yaşanıyor. Artık bu gereklilik oldu mu sizce de? Yani okullarda artık çocuklara doğal afetlere yönelik psikolojik destek sağlanmasına ilişkin de e, müfredatta acaba bir yer açılmalı mı? Bu anlamda da adım atılmalı mı sizce?
Tabii yani bunlar, bunlar e, zaten pratikte yapılıyordu bu.
Hı hı.
Ya bunun sistematik bir şekilde yapılması gerekiyor.
Evet.
Çünkü e, e, böyle bir durumda çocuklar e, bunun eğitimini alırlarsa, e, öğrenciler bunun eğitimini alırlarsa e, zaten de, görsellerden görüyoruz biz. Eğitimini alanlar hemen güvenli bir alana kendisini çekiyorlar. Almayanlar panik yaşıyorlar. Yani bunun için bunun öğretilmesi gerekiyor. Hatta anaokulu çocuklarına bazı anneler şöyle yapıyor, babalar çocuklarını deprem televizyon açıyor, göstermiyorlar. Hiç bu konudan hiç bahsetmiyorlar. Bu konu açıldığı zaman te- kapatıyorlar.
Hı.
Çocuk için belirsizlik daha kötüdür.
Evet.
Okulda deprem konuşuluyor, yerde konuşuluyor, eve geliyor, televizyon kapatılıyor, bir şey var ve belirsizlik ortaya çıkıyor. Çocuk daha çok kaygılanır. Ya kötü bir şey olacak da annem babam saklıyor der. Bir güven sorgulaması yapmaya başlar. Halbuki anaokulundaki çocuklara akvaryumdaki balığın, balığın ölebileceğini göstermek lazım eğitimde.
Hı.
Yani akvaryumdaki balık da ölecek.
Evet.
Bunu çocuğa öğretmezsen balık öldüğü zaman çocuk çocukluk depresyonu oluşuyor. Hayatın gerçekleri bu, kaçınılmaz gerçekleri. Bunlardan kaçırmak, kaçırtmak, böyle kork, böyle örtbas etmek değil. Hayatın böyle yüzleri de var, böyle gerçekleri de var. Bu gerçeklerle yüzleşelim e, diye e, bunu öğretebilirsek eğer e, çocuklara, çocuklar strese karşı daha dayanıklı hale geliyorlar. Yani stresi e, onlar için bu, yani stres altında soğukkanlı kalma becerisi diyoruz buna.
Hı
Bunu öğren öğreniyorlar. Bir stresli bir olay olduğu zaman soğukkanlı kalma becerisi olması için zihinsel hazırlık gerekiyor. Yani çocuklara bunu öğretilmesinin, öğretilmemesinin tartışılmaması gerekir. Yani bu şey değil.
Evet.
Yani hem bilimsel bir gerçektir hem de insani bir durumdur.
Evet. Hocam e, izlemişsinizdir tabii bunu da. Depremde özellikle e, enkaz kaldırmalarında işte o arama kurtarma ekiplerinin yoğun çabasını hepimiz gördük. E, benim dikkatimi çekti doğrusu.
Evet.
Muhakkak sizin de dikkatinizi çekmiştir. Yani o deprem altı, enkaz altında sağ kalanları kurtarırken o e, ekiplerin yaklaşımı da çok dikkatimi çekti. E, nasıl değerlendiriyorsunuz onu? Özellikle çocukların çıkarılırken ki anları, çocuklarla diyalogları, deprem anında yetişkinleri de çıkardılar. E, yine e, yaralı olarak kurtarılanlar oldu. E, çok özel bir yaklaşım sergilediler. Bu anlamda iyi durumdayız sanki.
Yok, biz gerçekten Anadolu irfanı yaşıyor daha.
Evet.
Onu söyleyeyim. Anadolu irfanı yaşıyor ama e, bu e, yeni nesillerde de ben bakıyorum bu e, marketlerde en çok yardım edenler gençler.
Hmm.
Bizim Z kuşağı dediğimiz, hani ben merkezci, konformist dediğimiz bu rahatına düşkün gençler, sevimli gençler bunlar aynı zamanda. Onlar daha insani, daha sevimliler, daha çok yardımseverler. Emin ol. Yani bu, bu kuşak e, şu anda e, bence e, yani yeni yetişen kuşak önyargısız yetişiyor artık. Ve Anadolu irfanını bu, biz bunları anlatmak gibi sorumluluğumuz var bizim.
Evet.
Bu da bilgelik eğitimidir. Bunları anlatmak, bunları yani biz kültürel aktarımla işte anneden, babadan, dededen bir şekilde öğreniyoruz bunları. Ama e, bunlara böyle durumlarda sadece kendini düşünenler de azımsanmayacak kadar var. O görüntülerdeki e, insanlar ağlaşıyorlar. Çocuk kurtulduktan sonra tekbir getiriliyor. Yani insan sevincinin ifade edilmesinin o kadar güzel örnekleri, bunu dünyada bu örnekleri fazla göremeyiz, onu söyleyeyim. Yani bu, bu kadar kendi çocuğu gibi çırpınıyor insan, e, işte suni teneffüs yaptırıyor, çırpınıyor, ya parçalıyor ellerini insanlar.
Evet.
Yani bu, bu, bu bizim işte Anadolu irfanının güzelliği bu. Yani şu Anadolu'dan Mevlana'yı çıkar, Yunus'u çıkar, nasıl bir nesil kalır düşünebiliyor musunuz?
Maalesef.
Yani bu, bunların çıktığını söyleyin. Bu, bu, bir anda bu, bu özellik kayboldu.
Şey kayboldu diye. Ede, şey, Edebali'nin öğretileri kayboldu. Mevlana'nın, Yunus'un, Hacı Bayram'ın, e, Hacı Bayram Veli'nin, Bektaş Veli'nin e, öğretilerinin bir anda yok olduğunu düşünün. Yani ben onun için böyle durumlarda şöyle hani Kur'an tarihseldir, Müslümanlıktır diyenlere şaşıyorum yani. Bu öğreti olmazsa bu, bu toplumdaki bu öğretinin uzantısı bunlar işte. Merhamet var burada.
Muhakkak.
İrfan var. Yani kendini aşmak var. Yani öbür türlü ben merkezci insanlar öğretiyor kapital sistem dünyada. Bireycilik adında ben merkezcilik öğretiliyor. Okullarda eğitim sistemimiz bize bencil ol, ya sen önemlisin, başkaları önemli değil diye olan bir öğreti var şu anda, popüler kültürün öğretisi. E, çocuklar bunu öğreniyorlar. Bu, bu, buna rağmen ben bu örnekleri görünce demek ki daha e, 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 ümitli olmamız için çok şey e, sebep var diye e, düşünüyoruz e, gerçekten.
Evet.
E, bunu ben böyle yorumladım o e, yaşananları.
Evet, gerçekten dediğiniz gibi geleceğe dair daha fazla umutla bakıyor insan o görüntüleri izledikten sonra. Şimdi hocam tabii hani e, travmayı yaşayan ve atlatamayanlar da oluyor ve bu zamanla ruhi e, bazı hastalıklara da neden oluyor. Buradaki riskler ne? Yani e, ne gibi rahatsızlıklar yaşanabilir? Buna karşı bireylerin, kişilerin alması gereken önlemler nedir? E, terapiye mi e, gitmeli? Ne yapmalı bu durumlarda?
Tabii böyle durumlarda genellikle sekiz haftalık bir şey vardır. Böyle travmadan sonra post
Yani en ufak hocam en ufak bir sarsıntıda yani yoksa dahi hissederek bir panik atak gelişiyor zamanla.
tabii tabii yani böyle hatta yas, şey olduğu zaman yatamıyorlar kişi. Yani böyle de posttravmatik stres bozukluğu vardır.
Hı hı.
Posttravmatik stres bozukluğunda kişi bununla ilgili rüyalar görer, görür, yalnız kalamaz e, ve devamlı altmış dakikanın elli dokuz dakikası bu konuyu düşünür. Bir, bir tık etse hoplar yerinden. E, bu tarz şeyler bunlar e, e, travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz durumdur. Burada kişi e, <clears throat> bu e, korku duygusu artık onun için felaket anlamında beyin algılıyor onu. Ufak bir uyaranla orantısız tepki veriyor kişi. Bu sekiz hafta içerisinde bu e, doğal akışında düzeliyor genellikle. Yani kişi ama daha önceden psikiyatrik hastalığı varsa daha çok etkilenebilir. İlaç kullanıyorsa ilaçların dozunu ayarlamak, geçici olarak artırmak gerekebilir. Yani bu hemen bu dönemi ilaçla geçirmemek lazım. Bu acıyı yaşamak gerekiyor.
Hı.
Bu matemi yaşamak gerekiyor.
Evet.
Ve bunu yaşayıp o acıyı çözerse insan daha sonra daha sonra bunu ne yapar? Travma sonrası stres bozukluğunda yaşanan travmayı bizim minyatürize edin diyoruz.
Hı hı.
Unut, yok say, inkar ederek yaşadığın zaman beyin unutmuyor onu.
Ama minyatürize ederseniz, mesela bir yakınların kaybında da öyle, bir hatırasını yaşatırsınız. Aklınıza geldiği zaman gerekli alacağınız tedbirleri düşünürsünüz. Konuyu uzatmazsınız. Yani böyle bunu yaptığınız zaman orada e, o e, yaşanan travmadan sonuçlar çıkarmış ve e, bu bana ne öğretti diyebilmiş ol, oluyorsunuz ve buna travma sonrası büyüme diyoruz.
Hmm.
Travma sonrası psikolojik olgunlaşma diyoruz. Bu kişi bunu yapıyor. Bir öğrenerek, yani acı büyümenin bir parçasıdır. Gelişmenin bir parçasıdır. Bu acı bizim için e, kaçınılmaz bir durum. O halde bizim bunu yani düşman gibi görmek yerine onu yönetmemiz gerekiyor. Yani yönetilmesi gereken bir durum bu travma.
Evet.
Bunu yaptığı zaman kişi ne yapar? Mumyalaştırmaz. Yani travmayı mumyalaştırmak, yani sanki üç ay önce olmuş bir olay dün olmuş gibi yaşıyorsanız siz bu travmayı mumyalaştırdınız demektir.
Evet. Hmm.
Ve bu, bunun sonucunda da ne oluyor? Kişi, e, vücut bunu tolere edemiyor. E, birçok iç hastalıkları, mide hastalıkları, bağırsak hastalıkları, birçok stres hormonu aşırı salgıladığı zaman bağış, bağışıklık sistemi olumsuz etkileniyor ve birçok gizli hastalık patlıyor, ortaya çıkıyor. Bu nedenle burada stres yönetimini öğrenmek gerekiyor muhakkak.
Evet. Şimdi hocam e, süreyi de hani daha iyi değerlendirme adına soruyorum. Son sorum olsun bu da.
Tabii.
E, tamam, tedbirden, e, depremden önce herhangi bir afetten veya insanın başına gelebilecek acı bir olaydan önce muhakkak tedbirler e, alınmalıdır, alınıyordur da e, çoğu zaman diyelim. E, tedbir tamam, öteki tarafta da başa geldikten sonra, afetin başa geldikten sonra ki sürecinde bir de tevekkül var. Bu bağlamda hocam tedbir ve tevekkül arasındaki bağlantıyı değerlendirmenizi istiyoruz.
Evet.
E, ne yapmalı insan burada?
Tabii yani biz tedbirle tevekkülü, yani tevekkülle meskeneti karıştırıyoruz.
Hı.
Tevekkül, yani e, kelime manası vekil, vekalet, bir şeyi e, vekil tayin ediyorsun. Üsküdar'da Miskinler Tekkesi varmış zamanında.
Evet.
Yani o Atik Ali'nin oralarda olduğu söyleniyor. O tekke oralarda bir yangın çıkmış. Miskinler Tekkesi'ndeki e, işte dervişleri alıp böyle ya yanacaksınız diye zorla kaç, birkaç bina uzağa götürüyorlar. E, dervişler birbirlerine diyor ki ya insan kuş misali, biraz önce neredeydik şimdi neredeyiz diyorlar.
Hı.
Şimdi bu meskenettir, miskinliktir. Bu, bu tevekkül değil. Tevekkül elinden gelen her şeyi yaptıktan sonra tevekkül etmek. Hani e, bir vardır ya Hazreti Peygamber'in e, Aleyhisselatü Vesselam örneğinde, yani deveyi sağlam kazığa bağladıktan sonra tevekkül etmek gerekiyor. Ortada bırakmak değil. Onun için burada dünyada Cenab-ı Hakk'ın Hakim ismi tecelli ediyor. Hakim ismi nedir? Hikmetle hareket etmek. Sebeplere bağlamış bu dünyada bütün şeyleri. Yani kanun ve kurallara bağlamış.
Yani sebeplere bağlamış. Sebeplere uymazsan bedelini ödersin. Onun için sebeplere uyduktan sonra tevekkül etmek gerekiyor. Yani bu şuna benziyor. Sınav korkusu olanlara biz diyoruz ki devamlı ya kazanamazsam ya kazanamazsam korkuyla yaşayan bir kimseye senin sonuç odaklı değil süreç odaklı düşünmen lazım. Sonuç nedir? Kazanıp kazanamama.
Evet.
İnsanın kontrol edip edemeyeceği bir şey konusunda odaklanırsa kaygı artar. Bu siz kazanıp kazanamamak senin kontrol edebileceğin bir şey değil ama süreç kontrol edebileceğin şey. Günde yüz tane test çözmek, şu kadar çalışmak kontrol edebileceğin şey. O zaman ona odaklan. Ona odaklandığı zaman korku panik olmuyor. Yani burada da tevekkülde de kişi yani kontrol edebileceği, yapabileceği şeye odaklanacak ama kontrolünü aştığı zaman bir konu, gücünü aştığı zaman da orada her şeyi bilen, her şeyi kontrol eden, her şeyin anahtarı onda olan, kalbimizden geçen hatıraları bile duyabilen bir yüksek bir güç var, yüksek bir değer var. Ona tevekkül edeceksin, teslim ola-, olabileceksin. Yani biz Allah'a inanıyoruz ama güvenmiyoruz.
Evet.
Tevekkül güvenmek demek.
Evet.
Tevekkül uçağa bindiğin zaman kaptana güvenmek demek. Güvenemezsen uç-, uyuyamazsın o uçakta. Ya bunun için hayatta da dünyada bir gemidir.
Hı hı.
Bu geminin bir ka-, e, kaptansız bir gemi olduğunu düşünebilir miyiz? Dünyanın bir sahipsiz, kontrolsüz bir güç. Muhakkak hatta buna bile en ateistler bile yani bu evrenin yüksek bir bilgisayar teknolojisi kullanan üstün bir topluluk var. Evreni o yönetiyor diyor. Yani Allah diyemediği için böyle formüller buluyorlar. Yahut da doğaya tapıyorlar. Böyle durumlarda.
Evet. Evet.
Muhakkak tek bir güce inanıp sığınıyor insanoğlu. Ona ısınan, ısınan, bu tevekküldür ama gerçek tevekküldür. Meskenet değil. Tedbirimizi aldıktan sonra o teslim tevekkülle yapabilirsek bu, bu insan o zaman korkuyu yenebilir. Zayıflığını, güçsüzlüğünü, çaresizliğini anlar ve teselli, onun için dinlerin teselli gücünü ne karşı hiçbir e, e, hiçbir e, psikoloji çözüm bulamaz. Ölüme karşı, yani ölüm gibi bir konuda, insan doğal afetler gibi bir konuda e, elinden geleni yaptıktan sonra tevekkül etmek insana iç huzuru veren bir şeydir. İnsana güven duygusu veren bir şeydir. Bunu e, bunda olmayan insanlar çok büyük kayıp içerisindedirler. Onun için böyle olanları da kınarlar. Hiç onlara kale almamak gerekir.
Evet.
Yani burada çok yapılan bir yanlış var. İşte böyle te- tevekkül edenleri, te- teslim olabilenler elinden geleni yaptıktan sonra işte bu insanlar aciz, e, acizlerin, zayıfların, işte yetersiz kişilerin sığındığı bir şeydir din, Allah inancı diyorlar. Halbuki bu değil ki, her şeyi yaptıktan sonra sığınabilmek onun için.
Hı.
Yoksa o hiçbir şey yapmadan sığınarsa bunun adı tembelliktir.
Yani o, bu bir şey, bu, bu insanın egosu yüksek insanlar, ben her şeyi yapabilirim, her şeyi, buna Allah haşa Tanrı, Tanrı kompleksi diyoruz ona. Tanrı kompleksi olan kişi nedir? Her şeyi hükmedebilirim, her şeyi yapabilirim, her, ben tam güçlüyüm, güç bende, otorite bende diyorsa bir kimse ve herkes ona itaat etmek zorunda hissediyor ki narsizmdir bu. Onu omnipotent dediğimiz e, e, Tanrı kompleksi vardır. Yani Allah'tan haşa rol çalmış gibidir o. Şirk koşmuştur o. İç dünyamızda.
Evet. Evet.
Onun için böyle münzevi yaşayan birisine soruyorlar bir insana, ya sen hiç insanlarla konuşmuyorsun, tek başına sıkılmıyor musun, ne yapıyor musun diyor. Yok diyor, ben bir aslan var, onu terbiye ediyorum diyor.
Hmm.
Onun terbiyesi hiç boş durmuyorum diyor. Ya nedir o aslan diyorlar. E, içimdeki nefis aslanı var, onu terbiye etmeye çalışıyorum diyor. Onu terbiye etmezsem e, e, her şeyi kırıp dökecek diyor. Boş durmuyorum ben diyor. Yani onun için ya bu hakikaten yani insanın e, kendisi, ilk zafer insanın kendisine karşı kazandığı zaferdir. Arzularına, dürtülerine karşı kazandığı zaferdir. Yani bunun için bunlar e, kendini e, nefis terbiyesi yapabilen kişiler böyle durumlarda e, daha sağlıklı, daha kontrollü olabiliyorlar.
Evet. Peki.
Evet.
Peki. Nevzat Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Davetimizi kırmadınız, yayınımıza katıldınız. Önemli değerlendirmelerde bulundunuz. E, faydalandık. Umarız izleyiciler de faydalanmıştır.
İnşallah, inşallah. Hepinize e, saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar.
Bizden saygılar, bizden efendim. Sağ olun, teşekkürler. Hayırlı akşamlar.